Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir içerikle karşınızdayım. Bu sefer konsept bir içeriğimiz var. Şimdi biliyorsunuz ki F C yirmi beş Heroes etkinliği geliyordu ve ben de bu böyle olmaz diyerekten kendim Süper Lig'deki oyuncuları Heroes etkinliği için konsept olarak kart tasarımlarını yaptım. Lafı fazla uzatmayayım, birkaç tane futbolcu Heroes olarak yaptık ama oyuncularımı göstereyim yapmış olduğum. İstiyorsanız daha farklı oyuncular da gelebilir. Beğenip abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyuncuları da yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen oyunculara geçelim.